Merhaba Aslan, yükselen Aslan ve Ay burcu Aslan olan arkadaşlar. Aralık ayının tarot yorumu için sizin adınıza niyet ettim ve hemen kartlarınızı çekerek yorumunuza başlayacağım. altı tane kartınızı alıyorum. Bakalım Aralık ayı enerjilerine tarot neler söyleyecek. Hemen buradan da birer kart. Evet, Aslan, yükselen Aslan ve Ay burcu Aslan olan arkadaşlar. Evet, şimdi biraz belki ara vermek zamanı diyorsunuz. Çok çalışmışsınız, çok yorulmuşsunuz, çok emek vermişsiniz gerçekten. Ee, ve bir e, belki bir danışmanlık yapıyor olabilirsiniz ya da e, bir sağlık sorunu nedeniyle biraz işinize ara vermek zorunda kalabilirsiniz. Her halükarda bir e, işleri bir duraklatma, bir ara verme, belki biraz dinlenme, belki bir sağlık sebebinden dolayı hani bir doktora gitmek, birkaç gün rapor almak, biraz evde dinlenmek ve ondan sonra daha canlı bir şekilde e, işe başlamak durumu olabilir. E, şimdi burada aslan burçlarının bazılarının işiyle ilgili, e, çalıştıkları yerle ilgili sanki bir mertebe yükselme gibi bir danışmanlık verme, işiyle ilgili bir hocalık yapma, işi öğretme ya da e, bir yeteneğinizi geliştirmek için ders alma, e, yeni bir eğitim programına başlama da olabilir ve e, ne bileyim seminerlere, kurslara katılmak da olabilir. E, burada e, sanki bir eğitim öğretim e, durumu gibi. Yani ya da işte çalışıyorsunuz, bir eğitim programına katılmak için çalıştığınız yerden e, kısa bir süreliğine e, böyle işleri bir bırakıp bu programlara katılmak gibi düşünebiliriz. Buna seminer de diyebilirsiniz ya da iş yerinizde gelişen bazı durumlar işi yavaşlatmanıza, bir süre ara vermenize sebep olacak da olabilir. Ama burada ister siz danışmanlık alın, ister siz danışmanlık verin. Burada kısa bir tatil, bir ara verme gibi bir durum var. Bakalım diğer kartlar ne diyecek bize?
Evet, büyük bir hazineye doğru, daha doğrusu büyük bir hazine, maddi bir e, e, gelir kapısı. Ya uzun zamandır beklediğiniz, almayı düşündüğünüz bir para e, size doğru geliyor arkadaşlar. Hani akışta böyle e, çok zaman olmuş, e, hayal ettiğiniz, belki dua ettiğiniz, sizi çok mutlu edecek bir hazineye kavuşmak gibi bir durum. Belki bunun için e, bir şeylere ara veriyorsunuz, bir yenilenme, işinizle, mesleğinizle ilgili bir yenilenme aşaması olabilir. Çok sevineceksiniz. Yani böyle duygusal anlamda da çok istediğiniz bir şeye kavuşmak, almayı istediğiniz bir şeyi almak. Ee, yani uzun zamandır yavaş giden bir meselenin artık hızlanması ve ayaklarınıza kadar gelmesi gibi e, bir durum arkadaşlar. Ve sizi duygusal anlamda çok e, sevindirecek bir durum bu. Hazine adası çıktı bakın. Çok güzel. Bir hazineye kavuşmak gibi. Uzun zamandır beklediğiniz, hayalini kurduğunuz bir şeyi almak, yapmak gibi bir şey. Çok güzel. Bakın kitabına göre yavaş yavaş ve istikrarlı bir şekilde büyüme var size. Evet, bunu diyor kitabına göre yapın. Bir anda büyümeyi beklemeyin. Ya da yaptığınız anlaşmalarda, sözleşmelerde dikkatli olun. Tekrar tekrar okuyun. Yasal durumlarda kanunlara, kurallara göre davranın diyor. Çünkü burada yola çık bir karar var, bir başarı yakalamışsınız ve burada bir karar almışsınız. Bir yola çıkacaksınız arkadaşlar. Çıktığınız bu yolda kitabına göre davranın. Kurallara, kaidelere göre davranın. Burada bir büyüme söz konusu. Aldığınız karar e, güzel bir karar. Yavaş fakat e, istikrarlı bir şekilde büyümeyi gerektiren bir karar. Artık nasıl bir karar alacaksınız bilmiyorum ama uzun zamandır kararsız olduğunuz bir durum için alınan bir karar bu. Artık yola çıkma vakti geldi diyorsunuz. Artık harekete geçme vakti geldi.
Bakın burada da işte e, bu parayı şuraya mı yatırayım, buraya mı yatırayım? İşte bu parayı şurada mı değerlendireyim, burada mı değerlendireyim? Yani böyle kafanızda hep ikili durumlar, hep ikili böyle kararsız durumlar. Hatta e, geçmişten yarım bıraktığınız işleri tekrar halledeceksiniz. Belki bir yatırımınız değerlenecek. Onunla ilgili e, geçmişte yapamadığınız şeyleri tekrar yapabilme kabiliyeti kazanacaksınız. E, böyle yarım kalmış işleriniz artık tamamlanıyor ve siz büyük bir kararlılıkla yola çıkıyorsunuz. Bunun sonucunda da bakın dedim ya, hayallerinize ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Evet, fakat burada kılıç ası çıkmış. Bu kesin bir kararlılıktır. Hayallerinize giden yolda kararlı olmanız gerekiyor. Gerekli konuşmaları çok sert olmamak kaydıyla yapmanız gerekiyor. Bir durumu bitiriyorsunuz, yeni bir duruma adım atacaksınız. Ee, bu adım attığınız e, durum hayallerinize kavuşmanıza sebep olacak. Çok güzel. Ve istediğiniz her neyse onu imgeleyin. Yattığınız zaman gerçekten olmuş gibi, gerçekten o anı yaşıyormuş gibi hayal edin arkadaşlar. Çünkü bu hayaliniz gerçekleşmek üzere. Sadece çok net ve kesin kararlı olmanız gerekiyor. Buradan alınan mesaj bu. Ee, yapacağınız iletişimlerde, konuşmalarda da e, çok böyle kırıcı olmamaya da dikkat edin. Ama kararlı olduğunuzu da karşı tarafa artık e, kimlerle iletişim halinde olacaksanız karşı tarafa bu kararlarınızı e, kesin ve kati bir şekilde ileteceksiniz. Peki melek ve esma kartlarından size nasıl bir mesaj gelecek bakalım. Ya Muni, çok sevdiğim bir esmadır. İlahi sevgi sana senin sahip olduklarından ya da olacaklarından çok daha fazlası olduğunu müjdeliyor. Evet, bakın burada hazine adası kartı çıktı. Hani siz iki diye düşünürken sahip olmak istediklerinizi belki ilahi sevgi size bunun üç katını, dört katını verecek. Evet, yani düşündüğünüzden daha iyi olacak arkadaşlar. Belki para kazançlarınızla ilgili düşünüyorsunuz, gelirinizle ilgili düşünüyorsunuz. İşte siz dört kazanayım derken ilahi sistem size bunu altısını yedisini verecek gibi duruyor.
Evet, çok güzel. Düşündüğünden diyor daha fazlası var. Peki Aralık ayının sizin için anahtar kelimeleri nedir? Bir de ona bakalım. Buradan bir kart çekiyorum sizin adınıza. Sunak. Hmm, bakın çok güzel sunak. Minnettarlık, yüklerden kurtulmak. Evet, şimdi gerçekten hayalinize kavuşacaksınız. Bunun için belki de bir sadaka vermeniz gerekiyor, dua etmeniz gerekiyor, şükretmeniz gerekiyor. Sanki ilahi sistem sizden biraz böyle şükür enerjisi ve bir şeyleri adamak istiyor. Böyle ihtiyacı olan bir kişiye yardımda bulunabilirsiniz. Bir para yardımı ya da yiyecek yardımı, bir şey sunmanız gerekiyor gibi. Ve minnettar olmanız gerekiyor, şükretmeniz gerekiyor gibi. Evet, yani bir şeyler olacak, bir şeyler değişiyor, gerçekleşecek de öncesinde e, vermeniz gerekeni vermeniz gerekiyor gibi. Yüklerden kurtulmak, ge- geçmiş karmalardan belki dua ederek kurtulabilirsiniz. Çünkü, çünkü kesin bir kararlılıkla bir yola çıkış var burada. Ee, çok güzel bir mesaj oldu. Evet, aslan, yükselen aslan ve ay burcu aslanlar. Şimdilik benden bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğeni tuşuna tıklarsanız çok mutlu olurum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.